Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, haftanın başında Ay-Jüpiter kavuşumu aile ilişkilerinde ve içsel güven duygularında iyileşmeler getirecek. Sevdiklerinden destek almak için doğru bir zaman olacak. Bu durum moralini hatta çok da güzel yükseltecek. Salıdan Perşembeye kadarki süreçte dikkatler senin üzerinde olacak. Çünkü aşk hayatında gurur ve tutkular ön plana çıkarken şuraya bir dikkat etmenizi istiyorum. Plüton karşıtlığı yaşanılacak. Bu durum ben mi haklıyım o mu sorgusunu yaşatabilir. Bu süreçte egonu değil duygularını dinlemek ilişkilerinde gücü yeniden dengelemene yardımcı olacak. Haftanın ortasında aşk hayatın, çocuklarla ilgili alanların ön planda olurken bu alanda güçlü bir değişim de seni bekliyor olacak. Cuma ve cumartesi günü Ay Başak Burcu'nda ve Güney Ay düğümüyle kavuşurken 6. ev konularının ön planda olacak. Bu durum iş ve sorumluluk alanında yoğunluğunu artırabilir. Çalışın veya çalışmayın problem değil. Günlük rutin hayatınızda vaktiyle düşündüğünüz bir şeyleri tekrar önünüze gelerek bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Bu durum düzen kurmak ve sağlık konularına odaklanmayı getirebilir. Ama fazla mükemmelliyetçilikten lütfen kaçının. Çünkü aksi halde yorgunluk, içsel gerginlik oluşturabilecek gibi görünüyor. Son olarak pazar günü Ay Terazi burcunda Venüs ile kavuşuyor. İlişkilerde barış, anlayış, sevgi enerjisini yükseltecek. Hatta kırgınlıkları geride bırakmak, yeni başlangıçlar yapmak için de inanılmaz güzel destekler atacak, bilginiz olsun. Sevgili koçlar, sonraki videoda buluşalım. Beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.